Crazy Gamer kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün F C Mobile serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte F C Mobile'da e, yılın takımı yani Toty etkinliğinde artık biliyorsunuz son gün ve biz de galeri kısmından oyuncularımızı alacağız. E, şimdi isterseniz Toty'de ne kadar puan topladık ona biraz bakalım. E daha sonra alacağımız oyuncuları sizlere gösterelim ve oyuncuları kadromuza katalım. Ama ondan önce son kez bir Toty paketi açalım ve öyle, ee, daha sonra kaç puan topladığımızı hesaplayalım arkadaşlar. üç binlik paketten son kez açıyoruz artık. Biliyorsunuz, e, geçen videoda üç tane yüz beşlik oyuncu çıkardık. iki tane Toty, bir tane de Karnaval'dan. O videoyu izlemeyenler de izleyebilir arkadaşlar. Geliyor Brezilya, Santrafor, Brighton Hove Albion, yüz dörtlük Joao Pedro. Oo, bu arada gayet iyi arkadaşlar. Yani son iki üç gündür şöyle söyleyelim, Toti'de bayağı bir yardırıyor FIFA bize. Güzel oldu bence yüz dörtlük oyuncu çıkarmamız. En azından yani kullanmasak bile bunun puanıyla daha iyi oyuncular alabiliriz, öyle söyleyelim. Şimdi hemen oyuncularımızın puanlarını hesaplayalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biliyorsunuz Ultimate Toty kısmında, e, biz şu kısmı yani Ultimate Toty ödüllerini son güne bırakacağımızı söylemiştik ve şu anda dört final ödülünden birini seçeceğiz. Yani baktığımızda yüz beşlik Martinez, Grimaldo ve Palmer var. E, Martinez ve Palmer'a benim aşırı ihtiyacım yok. Ama Grimaldo'ya baktığımda şu anda biliyorsunuz sol bekimde yüz dörtlük Lizarazu var. Kış harikalarından. Yani tamam, Lizarazu kötü oyuncu değil, iyi oyuncu ama yani çok aşırı ekstradan da performans veremiyor. Grimaldo'nun özelliklerine baktığımda Grimaldo bir tık daha iyi. Öte yandan iki yüz Toty parçası var. Şimdi ben iki yüz Toty parçasını alsam daha iyi arkadaşlar. Toty galeri kısmından ekstradan yani isteyebileceğim bir oyuncu alamayacağım. Ve ben bu yüzden yüz beşlik Grimaldo'yu alacağım buradan. Ve bu Grimaldo'yu şöyle söyleyelim, kadromuza sabitleyeceğiz bir süreliğine.
Geliyor Grimaldo. İspanya, sol bek, Bayer Leverkusen ve yüz beşlik Grimaldo'yu kadromuza kattık. Şimdi hemen galeri kısmına geliyorum. Asıl önemli kısım burası. Ee, biz buradan hangi oyuncuları istiyoruz? Söyleyelim hemen sizlere. Aday A, aday B ve aday C kısımları zaten çok iyi değil. Biliyorsunuz. E, Toty ikonları, Ultimate Toty ve on ikinci adam ve o övgüye değer mansiyonlar geldikten sonra onların pek bir özelliği kalmadı. E, Toty ikonlarından baktığımızda yüz yedilik merkez orta saha Lothar Matthäus, yani aşırı güzel bir oyuncu. Ben Matthäus'u alacağım arkadaşlar. Ekstradan buradan peki kimi alacağım? yüz altılık sol kanat Samuel Eto'o'nun kartını alacağım. Ciddi anlamda özellikleri fena. Ve bir diğer kanat oyuncumuz yüz altılık sağ kanat Garrincha'yı alacağım arkadaşlar. Garrincha'nın da özelliklerini seviyorum. Hızlı bir oyuncu. Biliyorsunuz ben hızlı kanatlarla oynamayı seviyorum. Yani buradan üç oyuncu alacağız. Toplam total puan da bin yedi yüz elli falan oluyor. Aynen bin yedi yüz elli ediyor. Bizim şu anda hali hazırda üç yüz altmış puanımız mevcut. Şuradan dönüştüreceğimiz oyuncular da var ve bu oyuncuları dönüştürdüğümüz takdirde bin yedi yüz elli puana zaten varıyoruz. Yani baktığımızda, e, yüz beşlik oyuncularımızdan, e, Grimaldo zaten kadroda kalacak. Nico Williams, Griezmann ve Jonathan Tah. Bu üç oyuncuyu arkadaşlar dönüştüreceğim. Griezmann ve Grimaldo arasında gel git oldum ama Grimaldo daha çok işime yarar. Griezmann'in neden kadroya dahil etmem? Çünkü şöyle söyleyelim, Karnaval'dan biliyorsunuz malum yüz yedilik Zico var. Biz oradan da Zico'yu almaya çalışacağız. Ondan dolayı Griezmann'i istemiyorum bir yandan. Hemen biz o zaman oyuncularımızı dönüştürelim. Kadromuz şu anda göründüğü gibi. Ee, şimdi Toti'den aldığımız oyuncuları kadroya dahil edip derece basalım ve kadromuzun son halini sizlerle paylaşalım.